Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün hep beraber bizim alışkın olmadığımız farklı bir meyve salatası yapacağız. Biz normal defa meyveleri keser yan yana bir tabağa koyar öyle yeriz.
Hı,
Yani içinde hiçbir sos, mos, kaşar falan açıkçası atmayız.
tamam. Bu çok güzel ile çok kolay.
Yok, yapımı kolay. Şimdi ben yaptığıma göre yapımı kolay.
Aha, tamam.
Arkadaşlar evinizde hangi meyve varsa, örnek veriyorum kivi olur, işte armut, elma ne varsa ondan yapabilirsiniz.
Evet.
Bizde de bayağı karışık bir meyve vardı. Hiç yoktan aradan çıksın, çürümesin diye.
Aha,
Ee, biz de deneyeceğiz bakalım. Ama sen geldiğinden beri Afa hiç yemedik mi biz bundan?
anladım. Evet.
Şimdi <laughs> ben de ilk defa deneyeceğim bu yemeği.
Şimdi ben çok özledim bu yemek. Aha. Şimdi ne var?
Bak mesela bizde olanları sayalım. Nektari, armut, nektari,
Nektar, ah, nektarı, armut, elma, erik,
armut, elma, bu erik, bak nar, bu değişik bir elma, farklı bir tür, mandalina ve üzüm.
nar, mhm, mandalina, üzüm.
Arkadaşlar şöyle diyeyim size. Mandalina, mandalinaları böyle ikiye kestik. Armutları, elmaları böyle katı olan nektaridir, eriktir böyle küp küp kestik. Onun için de zaten bunları kesme imkanımız yok. Üzümü de ortadan ikiye böldük. Bu da üzüm. Grip, grip, grep.
Hı, krep,
Heh. Bunların yanında afa bir buçuk su bardağı yoğurt.
yoğurt,
Burada altı yemek kaşığı süt reçeli.
mhm,
Yapımı çok kolay, kanalımızda da var. Burada iki yemek kaşığı limon. Burada da mayonezimiz var. Ne kadar afa?
aha, bir bardak.
Bir su bardağı da mayonezimiz var. Bunun yanında da isteğinize bağlı olarak kaşar peyniri.
Evet, iste bağlı.
Mozzarella da olur yani. Ne varsa.
Hı hı.
Olur mu mozzarella? <laughs> Ben de bilmiyorum.
Bilmiyorum ki.
Olur ya, aynısı zaten. Arkadaşlar şimdi ilk olarak meyvelerimizi bir karıştıracağız. Gel Afa istersen. Hepsini iç içe ilave ediyoruz. Aynı hani filmlerde olur ya, çizgi filmlerde büyü yapıyorlar falan. Atıyorlar böyle, döküyorlar falan. Öyle bir poz oldu.
Sen meyve çok seviyor hangisi?
Vallahi en çok sevdiğim meyve armut. Yani son yılda favorim oldu.
Hmm.
Erik.
Ben avokado.
Avokado. Bak kivi de severim ama kivi şey olacak, olgunlaşmış olacak.
Hmm.
Şimdi bunları yavaşça karıştıralım, meyveleri de ezmeyelim. Bak erikler biraz daha böyle e, yumuşak.
Evet.
Şöyle.
Şimdi arkadaşlar bundan sonra bunu kenara alalım. İkinci kabımızı alıyoruz.
Hı hı.
Bu kaşar peynir haricindeki mayonez. Önceden ben mayonezi hiç sevmezdim. Ketçabı hiç sevmezdim. Sonra da alıştık nasıl olduysa.
Niye?
Çocukken. Bilmiyorum, hiç sevmezdim yani.
Hmm. Ben çok seviyorum mayonez ama mayonez sağlıklı değil.
Kendi evde yaparsan sağlıklı. Mayonez içinde bir şey yok ki.
Hayır.
Yumurta, sirke, evet yağ var içinde bir de.
İle oil. Yağ çok yağ kullanıyor. Yoğurt.
Yoğurt. Arkadaşlar bu süt reçeli mükemmel bir şey. Yani bu zamana kadar denemediyseniz kesinlikle tavsiye ederim. Deneyin. Ve limon suyu. Şimdi bunu da arkadaşlar homojen olacak şekilde karıştırıyoruz. Bu kadar cıvık oluyor mu Afa normalde de?
Normal. Tamam.
Şimdi Afa şuraları hemen bir toparlayalım hızlıca. Arkadaşlar ilk önce bu meyve salatası zaten karıştı. Buradaki meyve salatası.
Hı hı.
Bundan iki kaşık eklemek yeterli midir? Tamam.
Tamam.
Ekledik. Üzerine burada karıştırdığımız sosumuzdan ilave ediyoruz. Normal bir şekilde. Tamam. Arkasından buradaki kasemizi yiyeceğimiz kadar dolduruyoruz. Ya biz büyük kasede yapıyoruz, tadımda yapacağız.
Hı hı.
Siz istediğiniz böyle kase yapabilirsiniz.
Küçük küçük sıkıntı yok.
Tabii tabii.
Aa, Endonezya'da satılık küçük küçük ya. Çünkü bu pahalı ya. Çünkü çok meyve var ya. Üzüm Indonesia çok pahalı.
Ha, üzüm.
Bizim ucuz ya sadece muz.
<laughs> Bu sene bu sene biz de üzüme hiç para vermedik açıkçası. Hep bahçeden, bağdan topladık.
<laughs> Ee, şimdi hı hı.
O da güzel oldu bizim için. Mükemmel üzümdü ama bu sene. Şimdi bunun üzerini kaplıyoruz tamamen değil mi Afa?
Evet, bol bol.
Resmen yoğurt sosu kaplıyormuşuz gibi.
Hı hı.
Ben bunun bir tadına bakacağım ya bir çay kaşığıyla şimdi.
Tamam.
Tamam mı?
Tamam yeter.
Tamam. Üstünü kapattık. Şimdi arkadaşlar üstünü kapattıktan sonra bol bol kaşar peynirden üzerine ilave ediyoruz.
Şimdi
Vallahi ilk defa bir meyve salatasının içine kaşar peyniri konduğunu gördüm. Yeter midir Afa?
yeter.
Yeter. Nasıl oldu?
Güzel.
On numara.
Ben meraklı.
Şimdi bizim bahçenin üzümlerinden atalım. Bu süs için. Değil mi?
Hı hı.
Evet.
Susu.
Süs.
Sus.
Aynen.
Hmm.
Süsleri istediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Oo, çok güzel ya.
<laughs>
Kamerada ya aynı çok güzel gözüküyor.
Zaten çok güzel.
Nar nar. <laughs> Koy.
Nar da mı istiyorsun?
Aha. Rengi kırmızı ya.
Oo. Ya bu aynı neydi o meyvenin ismi? Yaban mersini. Grip neydi İngilizcesi ya? Yaban mersini var ya fa.
Aha.
Aynı böyle.
Hmm. On numara.
Nasıl oldu?
Çok güzel bak. Kamerada çok güzel <laughs> gözüküyor.
Şimdi arkadaşlar ne zamanı? Tadım zamanı.
Evet.
Şimdi arkadaşlar bunun bir tadımını yapacağız.
Aha.
Bugün hiç beraber tadım yapmıyoruz. Afra zaten tadını biliyor. Ben tadımını yapacağım.
Tamam.
Tamam. Şurayı hemen toparlayalım. Tadımda buluşalım. Vallahi arkadaşlar tadını çok merak ediyorum. Dediğim gibi ilk önce şu sosu bir tadalım.
Nasıl?
Oo. Yoğurdun o tadı, tadı gitmiş Afra. Hani sadece yoğurt tadı vardı ya.
Gitti mi? Aha.
Yoğurdun yanında hem de o süt reçelinin tatlı tadı geliyor. Hem de limonun biraz ekşi tadı geliyor.
Hı hı.
Dördüncü ne attık ya? Dördüncü mayonez.
Mayo.
Aynen mayonezin de o keskin tadı geliyor yani açıkçası. Ama bana göre biraz daha tatlı olsa efsane olur diyeceğim.
Aa,
Şöyle bir şey var, zaten meyveler tatlı.
evet.
Bu dengeler.
Tamam, you try with meyve.
Şimdi bakalım. Şöyle.
<laughs> Bakayım.
<laughs> İlk defa yani bir meyvenin üzerine ben kaşar peynir gördüm.
Aha. Aha. You try.
Bakalım. Hmm.
Nasıl? Bu bu çok pahalı <laughs> Indonesya'da baby.
Of, efsane ya.
Anladın mı? Bir kutu dondurma ya doksan T L, seksen T L.
Efsane.
Onlar sonra jelly var normal di Indonesia ama ben biliyor sen sevmiyor jelly ya.
Efsane. Hı hı. Hı hı.
I don't put uh, jelly.
Yani şöyle diyeyim arkadaşlar. Sevdiğiniz meyveleri içine atıp yapabilirsiniz. Bana göre, sadece bana göre şu eleştirim olur. Şu yaptığımız sosta bir buçuk su bardağı mayonez yerine bir su bardağı mayonez atsak belki oradaki tadı dengeler. Biraz daha mayonez keskin olarak öne çıkmış. Bundan dolayı biraz böyle mayonez tadı geliyor.
Ee, sen istiyor daha mayonez mi?
Hayır, az mayonez.
Aa,
Yani çok I, I feel so mayonez, anladın mı?
anladım.
Yani çok mayonezin tadını hissedebiliyorum yani burada. Ama yani tatlı hiçbir sıkıntı yok. Kaşar peyniri de ayrı bir şey vermiş. Tat vermiş, aroma vermiş. Güzel olmuş yani.
Karışık nasıl? Güzel.
On numara. Buna, buna var ya, çilek güzel gider.
Kaç poin? <laughs> Sa sarma <laughs> konuşma çilek.
Aynen.
Normalde çilek var. Ama çilek ya baby. Sadece for eine oh ya. Üzüm yukarı. For example karışık ile çilek ya. Çilek su gelir.
Bırakayım ben bunu arkadaşlar.
Ne?
Bırakayım ben bunu.
Neden?
Çok diyorum ben dağıldım.
Sıkıntı.
Hı hı.
Normalde if çilek ya sadece for yukarı. If karışık ile meyve ya çilek su var. Çok su var.
Hmm.
Sonra güzel değil.
Yani çileği sadece süslemek için kullanılıyormuş.
Hı hı.
İçine attığın zaman böyle sulandırıyormuş.
Hmm.
Yani ben size şöyle diyeyim. Şu meyve salatası gerçekten insana hitap ediyor. Sadece benim için mayonez biraz keskin olmuş. Yoksa yani onda da bir sıkıntı yok.
Anladım.
Mayonez seviyorsanız, seviyorsanız o da mükemmel geliyor. Ona da bir şey demiyorum. Ama gerçekten yapın, deneyin, test edin. Alta da yorumları yapın. Yorumları yazın nasıl oldu diye. Gerçekten mükemmel bir şey.
Evet.
Yani hem görüntüsü. Yani biz burada büyük bir kaba yaptık.
Hı hı.
Örnek veriyorum. Şöyle bir kaba yaparsınız.
Yeter.
Yeterdir bu. Böyle küçük bir kaba yaparsınız. Misafirler geldiği zaman normal meyveyi tak tak koyacağınız da önüne, önüne. Değil mi? Şöyle bir sos da yapıp misafirin önüne koyduğunuz zaman hem sunum olarak daha güzel olur hem de e, yemesi daha zevkli olur. Gerçekten güzeller. Benim çok hoşuma gitti. on üzerinden dokuz veririm.
Hı hı.
Bir puanı da çok keskin mayonez geldi. Bir buçuk su bardağı fazla geldi bana yani.
Anladım.
Ama on numara. Perfect yani.
Perfect.
Aynen. Hem tatlı tat geliyor süt reçelinden, hem güzel bir ekşi geliyor. Mayonezin keskinliği geliyor hafiften. Meyveler zaten sevdiğinize göre. Arkadaşlar buraya kadar izleyen herkese çok teşekkür ederiz. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Kendimize çok iyi bakalım.
Çok teşekkürler. Bye bye.
Bay bay arkadaşlar.